İddia ediyorum son dönemlerde çıkmış en iyi film Brad Pitt'in başrolde olduğu Formula bir filmidir. Filmde Brad Pitt'in kullanmış olduğu Formula bir aracı ne kadar film için üretilmiş olsa da Sonny Hayes karakterini canlandıran Brad Pitt'in gençliğinde kullandığı araç ise efsanevi Lotus modellerinden ilham alıyor. Daha efsane olan ise o dönemlerde kullanılan Lotus Formula bir araçlarından bir tanesini bizzat incelemiş olmam. Bu incelemiş olduğum araç efsane Ayrton Senna'ya ait olan ve Monaco ve Detroit'te kazandığı araç. Bu araç F birde tam anlamıyla kullanılan ilk aktif süspansiyon sistemine sahipti. Yani araç pist koşullarına göre anlık olarak süspansiyon yüksekliğini ayarlıyor. Özellikle engebeli zeminlerde yere daha iyi tutunuyordu. Kaputun altında ise Honda'nın bir nokta beş litrelik V altı motoru bulunuyordu. Bu küçük canavar sıralama turlarında tam dokuz yüz beygir güç üretebiliyor ve üç yüz otuz kilometre hıza çıkabiliyordu. Formula bir filminde Brad Pitt'in de canlandırdığı karaktere ilham olan bu efsanevi Lotus markası hakkında sen ne düşünüyorsun? Aşağı yorumlara bekliyorum.